A jolt and then you'll die.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni yılın ilk videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bayağı uzun zamandır, daha doğrusu üç gündür video atmıyorum. Ee, bunun sebebini sonra söyleyeceğim. Şimdi bunu söylemeye gerek yok. Ee, arkadaşlar sizlere dört gün önce bir video atmıştım. Gördüğünüz gibi soru cevap bir. Demiştim ki bana sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben de bunları cevaplayacağım demiştim arkadaşlar. Siz de oradan bana sorularınızı sordunuz. Ve şimdi o soruları cevaplayacağız. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce e, gördüğünüz gibi yüz otuz sekiz aboneyim. E, iki yüz abone çok az kaldı arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, yani bana destek vermeyi unutmayın, sevinirim. E, videolarımı da beğendiyseniz arkadaşlar like atarsanız çok mutlu olurum. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Şunu şöyle girelim, şunu durduralım. Hah, yüklendi. Şöyle en aşağı doğru gelelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlıyoruz. Brawler Baho. Kendisi de benim arkadaşım oluyor arkadaşlar zaten. Bir yıl sonra kendini kaç abonede görüyorsun? Bu sorduğunda arkadaşlar iki bin on dokuz şey iki bin yirmiydi. Bir yıl sonrası yani birkaç gündü. Ben kendimi yine bu abonede görüyorum <laughs> yani. Ama şu anda cevapladığım için kendimi bir yıl abone, bir yıl sonra bir üç yüz civarında ya da ne bileyim dört yüz dolar o civarlarda bir şey de olabilirim diye hayal ediyorum. Yani nasıl arkadaşlar yerini yaptın diyor Ege Stars. Ee, bunu Chrome'dan yaptım arkadaşlar. Bunun da videosunu istiyorsanız bu videoya on beş like gelsin. on beş like geldiği zaman hemen direkt yapacağım arkadaşlar. Gereksiz o da beni seviyor mu? Seviyor musun nereye? Seviyor mu? Ben seni seviyorum arkadaş olarak. Evet, iyisin, arkadaş olarak seviyorum. Türk Bad Boy. Ee, soru gelecekteki abone tahmini ne? Ben gelecekte bin abone olurum herhalde ya. Tahminim bin abone. Benim hakkımda neler düşünüyorsun? Senin hakkında e, Brawler Baho ikinci sorusu. Senin hakkında iyi bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Yani iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Yani gelecekte başarılı olacağını düşünüyorum. Yani ne bileyim. Ee, P V P işte baştakini okumuyorum. Abi kanalımı tanıtır mısın? Bu videoya da arkadaşlar dediğim gibi on video on like geldiği için arkadaşlar kanal tanıtımının ikinci bölümü gelecek. E, hedefim ne? Şu anlık bir hedefim yani bin aboneye ulaşmak. Gelecekteki hedefim şu anda yok. Abi facecam yapar mısın? Oyun diyarından gelmiş. Facecam yapmak için çok erken. Yani şu anda facecam yapmak için çok erken. O yüzden şu anda yapmayacağım. Böyle on yani bilmiyorum. E, yüksek abonelere bir ulaşalım arkadaşlar. Zamanı geldiğinde facecam yapacağım. Adım ne? Zaten videonun girişinde de adımı söylüyorum. Berkay. Kabar, kanalıma abone olsunlar mı sonra? Kanalıma abone olsunlar. Evet arkadaşlar, oyun delisi kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da tanıttığım gibi bir şey oldu. Roblox Yağız soru yaşın kaç? Yaşım on iki şu an. Yani on üç, on üç yaşım.
Ee, evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bu videoya on beş like gelirse arkadaşlar bu videonun üçüncü bölümü gelecek. Ki on beş like gelir mi bilmiyorum. Gelirse hem ikinci bölümü soru cevabın gelecek arkadaşlar. Hem de arkadaşlar yerine nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.